Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastanelerde satılan açmaları aratmayan nefis, yumuşacık bir açma tarifiyle geldim. Tarifime geçmeden önce videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabımızın içerisine 2 su bardağı ılıtılmış süt ekliyorum. Yarım su bardağı ılık su ekliyorum. 4 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 paket de kuru maya ekliyorum. Spatula yardımıyla mayamızın aktifleşmesi için karıştırıyorum. Bu işlemi 1-2 dakika boyunca karıştırıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. 1 çay bardağı sıvıyağ ekliyorum. 1 adet yumurta akı ekliyorum. Sarısını üzeri için kapaklı bir kutuya ayırıyorum. Spatula yardımıyla sıvı malzemelerimi sürekli karıştırıyorum. Daha sonra kontrollü bir şekilde azar azar un ekliyorum. Spatula yardımıyla bir yandan karıştırıyorum ve bir yandan da un ekliyorum. Hamuru mutlaka bu şekilde unu yedirerek hazırlayalım. Biraz un ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu mutlaka sonradan ekleyelim. Mayamızın aktifleşmesini önlememesi için tuzu mutlaka biraz un ekledikten sonra ekleyelim. Şimdi yine aynı şekilde tekrardan un ekliyorum ve spatula yardımıyla karıştırıyorum. Artık spatula ile karıştırmakta zorlandığımda elimle yoğurmaya geçiyorum. Tarifimde toplamda 6 su bardağı un kullandım. Kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumu hazırladım. Şimdi elimle yumruklayarak hamurumu toparlıyorum. Yumruklama işlemini 10 dakika boyunca yapıyorum. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuç elde ederiz. Mayalı hamurlarda mutlaka çok güzel bir şekilde yoğurmaya özen gösterelim.
Şimdi hamurumu hazırladım. Streç filmle üzerini kapatıyorum. Hamurumuzu mutlaka ılık bir ortamda mayalandıralım. Vaktiniz yoksa fırın ısısını 50 dereceye getirip fırını kapatarak da fırın içerisinde mayalandırabilirsiniz. Ben oda ısısında 1 saat boyunca hamurumu mayalıyorum. Aradan 1 saat geçti ve görmüş olduğunuz gibi hamur çok güzel bir şekilde kabardı. 2-3 katına çıktı. Şimdi elimle hamurun havasını alıyorum ve tezgahımın üzerine alıyorum. Hamur elinize yapışırsa undan yardım alabilirsiniz ama görmüş olduğunuz gibi benim elime yapışmıyor. Şimdi hamuru tekrardan elimle toparlıyorum ve hamur kesme aparatıyla hamuru 4 parçaya bölüyorum. Daha sonra elimle yuvarlayarak silindir şekli veriyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa yorumlara yazarak benimle paylaşabilirsiniz. 4 parça hamuru görmüş olduğunuz gibi silindir şekline getirdim ve hamur kesme aparatıyla mandalina büyüklüğünde parçalar haline getiriyorum. Daha sonra elimle yuvarlayarak bezeler yapıyorum. İlk hazırlamış olduğum bezeden başlayarak görmüş olduğunuz gibi hamurları inceltiyorum. Bir adet açma için 2 adet beze kullanıyorum. İnceltmiş olduğum bezeleri birbirine ekliyorum ve görmüş olduğunuz gibi ikisini de ters yönlere çevirerek kıvırıyorum. Daha sonra birbirine birleştiriyorum. Bütün açmalarımı hazırladım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi fazla boşluk bırakmadan diziyorum.
Açmalarımı fırın tepsime aldım. Şimdi üzerine 3 yemek kaşığı sıvı yağı fırça yardımıyla bütün açmaların üzerine sürüyorum. Üzerini bir bezle kapatarak 1 saat boyunca tepsi mayası alması için bekletiyorum. Aradan 1 saat geçti. Ayırmış olduğum yumurta sarısını açmaların üzerine fırça yardımıyla sürüyorum. Yumurta sarısı sürdüğüm açmaların üzerine mavi haşhaş serpiyorum. Dilerseniz susam veya çörek otu da serpebilirsiniz. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında üzeri nar gibi kızarıncaya kadar açmalarımı pişiriyorum. Açmalarım artık hazır. Toplamda 20 dakikada pişirdim. Şimdi ılımaya bırakıyorum. Açmalar artık ılıdı. Şimdi sizlere dokusunu göstermek istiyorum. Yumuşacık, nefis bir açma hazırladım. Açmalar çok lezzetli oldu. Pamuk gibi yumuşacık. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Dilerseniz misafirlerinize, dilerseniz çocukların beslenmesine hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.